Şimdi evet. son son dakikalar Murat Bey'e ve Hilmi Bey'e sadece soracağım. Önce Hilmi Bey'le başlayalım. Çok e, merak ediyorum. Şimdi biliyorsunuz Millet İttifakı'nın adayı olarak anketlerde e, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun isimleri e, Kılıçdaroğlu'nun önünde gözüküyordu. Bu benim söylediğim on beş yirmi gün, bir ay öncesine kadar. Bir değişiklik var mı? Yani Kılıçdaroğlu'nun bu çıkışları, Murat Bey'in tabiriyle gündemi belirleyen bu çıkışları acaba anketlere, kamuoyuna yansıyor mu? Bir yaklaşım değişikliği söz konusu mu değil mi? Bununla bitirelim. Önce Hilmi Bey, sonra Murat Bey.
Şimdi biz e, iki bin yirmi üçte gerçekleşecek Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy verirsiniz diye bir soru yönelttik ve burada e, hep çıktığı üzere e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan yüzde otuz dokuz nokta iki çıktı açık uçlu sorulara verilen cevaptı. İkinci on üç nokta altı ile Mansur Yavaş, üçüncü sekiz nokta yedi ile Kılıçdaroğlu, e, dördüncü Akşener sekiz nokta bir, e, Demirtaş yedi nokta sekiz, Ekrem İmamoğlu yedi.
Ekrem İmamoğlu geride yani, öyle mi?
Evet, yani İmamoğlu daha, daha önce e, işte bir yıl önce e, İmamoğlu muhalefette hep önde çıkıyordu.
Mansur Yavaş sizde.
Açık ara önde çıkıyordu. Sonra o genel siyaset bir ay önce, tam bir ay.
Bunu ne zaman yaptınız bu? Kılıçdaroğlu kaç? Bir daha söyler misiniz?
Kılıçdaroğlu sekiz nokta yedi.
Peki daha önce ne buluyordunuz Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu e, daha aşağılardaydı. yedilerde, altılarda çıkıyordu. Çünkü çok e, Cumhurbaşkanlığı adayıymış gibi kendisini çok lanse etmiyordu. Geri planda durmayı tercih ediyordu. Kendisinin çeşitli sebeplerle kabul görmeyeceğini
Peki bir araştırmacı olarak bana şunu diyebilir misiniz? Kılıçdaroğlu gün geçtikçe artışta diyebilir misiniz?
kesinlikle diyebilirim. E, bunun sebebi de şu: Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı e, Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak daha önceki bir şekilde bir denklem kurdu muhalefet ve burada da moderasyonu büyük ölçüde Kılıçdaroğlu yaptı.
O yerel seçimdeki başarısı başarısı nedeniyle.
Evet. Ee, onun öncesinde de vardı.
Peki yani
<coughs> Kendisini ön plana çıkarmıyordu. Son dönemde kendisini ön plana çıkardı. Son üç beş aydır ön plana çıkarması neticesinde e, kendi tabanında öncelikli olarak
ama Mansur Yavaş da çok anlamlı bir şekilde yüksek.
yani e, da, daha yüksek olduğu dönemler oldu.
Değil mi? Yani onu da söyleyelim.
on altı olduğu dönemler oldu. Ha, Ekrem Bey hemen ondan sonra geliyordu ama Kılıçdaroğlu'nun yükselmesi Ekrem Bey'i biraz düşürmüş.
Bunda Murat Bey, aynı soru.
Evet.
Nedir durumu şu anda Kılıçdaroğlu'nun? Yani son çıkışlarıyla sizin araştırmalarınıza da yansıdı mı?
Artış var mı?
Evet. Ee, Sayın Kılıçdaroğlu'nun son dönemdeki, özellikle son bir buçuk ay içerisindeki yaptığı hamleler, sahaya inmesi, gündemi belirlemesi, halkın temel sorunlarının ortaya daha görünür bir şekilde çıkması Sayın Kılıçdaroğlu'nun da elini güçlendirdi. Ee, koyduğu vizyonla e, yakın bir tarihte sanırım dündü Bülent Arınç da C H P'nin oylarının yükseldiğini söyledi.
Sizde ne görünüyor?
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarında bir yükseliş var. Millet İttifakı'nın oy oranının kırk üç nokta sekiz olduğunu görüyoruz. Ciddi bir yükseliş. Millet İttifakı'nın, e, Cumhur İttifakı'nın oy oranı ise kırk bir nokta yedi olduğunu görüyoruz. E, ve H D P'nin de yüzde on on bir bandında.
Peki Kılıçdaroğlu'nun oyu ne durumda? Onu sorguladınız mı hiç?
Şimdi e, sadece Kılıçdaroğlu'nun oyunu ifade etmem yanlış olur. E, şunu söylemek lazım. E, anketlerde
Yani şöyle şunu şunu anlamaya çalışıyorum. Ben bundan bir iki ay öncesine kadar ki bütün anketlerde herkes gibi ben de İmamoğlu ve Yavaş'ı önde görüyordum. Kılıçdaroğlu'ndan çok çok önde.
evet.
Bir değişiklik var mı şu anda?
E, evet.
Sorun bu yani, anlamaya çalıştığım konu.
E, Ekrem İmamoğlu Bey'in e, oyları bütün Millet İttifakı içerisindeki isimlerin önünde çıkar. Çünkü e, Ekrem İmamoğlu'nun,
Orada çok düşük çıkmış. Ona bir şey demem diyorsunuz.
yani diyemem.
<laughs>
Ekrem Bey popüler bir isim. Yani Hakkari'nin bir kırsal bir mahallesinde de e, Kılıçdaroğlu'nun önündedir.
Kılıçdaroğlu'ndan önde midir? Çok mu önündedir yoksa az mı önündedir?
E, kapatabilecek bir farktadır diyebiliriz. Çünkü kırk yaş altındaki seçmenin e, desteğiyle seçilecek Cumhurbaşkanı. kırk yaşın altındaki seçmen eski Türkiye'yi bilmiyor. altmış üç yıldır iktidarda olmayan C H P'yi bilmiyor.
O ayrı bir konu.
O yüzden Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun eğer vizyonunu biraz daha farklı bir boyuta çıkartırsa, son dönemde gündemi belirlemesi yetmiyor.
Kılıçdaroğlu'nu kırk yaş altı verir mi oy?
Ve bunun dışında nasıl çözüm getireceğini anlatması lazım.
Onu başarırsa yapabilir diyorsunuz.
Bunu başarırsa yapacaktır.
Peki, çok teşekkürler. Sizde peki Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı
Cumhur İttifakı'nın e, son yaptığımız araştırmada bir ay önce yapıldı.
bir ay önce.
Evet. AK Parti otuz dokuz, kararsızlar dağıttıktan sonra, dağıtmadan bazıları veriyorlar otuz bir, otuz iki gibi rakamlar. Dağıttıktan sonraki rakamları vermek daha doğru bana göre. E, Milliyetçi Hareket Partisi on nokta dokuz, Büyük Birlik Partisi binde sekiz. E, Cumhuriyet Halk Partisi kararsızlar dağıttıktan sonra yirmi dört, İYİ Parti on e, ve e, H D P dokuz nokta bir. E, tabii burada asıl ben önümüzdeki dönemde e, e, şeyi denklemi değiştirebilme gücüne sahip olacak partilerin herhangi bir ittifakta yer almayan partiler olacağını e, öngörüyorum.
Peki şeyi Ee, Millet İttifakı sizde kaç? Onu söylemediniz. Yani
Ha, e, yani burada de, DEVA var binde yedi, yine
Söyledi.
partileri söyledi.
Gelecek var binde, e, binde dört.
Listeleri söyledi.
Yani yüzde yüzde kırk beş
Hayır, şunu diyorum yani Murat Bey Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'nı verdi, siz de verin.
yüzde kırk beş nokta iki civarında da şey pardon Saadet'i de koyacak olursak kırk beş nokta sekizde şey var. Millet İttifakı var.
Cumhur İttifakı.
H D P nedir?
H D P dokuz nokta bir
E o zaman A K P ve M H P'nin oranı kırklarda kalıyor. elli geçemez. Bu e, kırk beş Millet İttifakı dediniz.
şey var. Nasıl? Şimdi oranları ben tekrar şey yapayım, söyle, sö, söyleyeyim tekrar te, tekrar tekrar not alın isterseniz.
H D P on dediniz. elli beş de, elli beş yapar. O zaman kırk dört kırk ikiye düşüyor. Hemen alıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmi dört.
Yok, Millet İttifakı kırk beş dediniz ya.
Evet.
kırk beşi yazdım.
H D P'yi katarak mı dediniz?
H D, H D P'ye katamazsınız ki ama H D P biraz önce on dediniz.
H D P'yi katarak. Niye?
dokuz nokta bir dedi.
dokuz nokta bir dediniz.
dokuz nokta bir dedim.
Hemen yazıyorum.
dokuz nokta bir dedim.
Ne yaptı?
Ee, onu İYİ Parti için söyledim.
elli, elli nokta, elli dört nokta dokuz yaptı.
dokuz nokta dokuz. Hangisi?
E, Millet, Millet İttifakı ve H D P'nin
Millet İttifakı.
H D P'yi katarak söylüyorum diyor.
toplamı elli dört nokta dokuz.
H D P'yi
Hayır, katarak söyledim.
Ama ben ayrı
katarak söylüyorum diyor yetmiş
Katarak.
ayrı sordum.
beş nokta dokuzu.
Olur mu? Şeyde ben muhalefetin genelini her ne kadar ka ka
Şimdi Mete Bey, yani İYİ Parti, H D P koyduğunuz zaman zaten yirmi dört, otuz dört, kırk dört ediyor zaten.
tamam.
Ama onu diyor o zaten.
E tamam, o öyle söylüyor. O da öyle söylüyor.
Üstüne Deva bilmem ne ettiğin zaman
Tamam, ona devayı, devayı da koyuyorum, geleceği de koyuyorum, Saadet'i de koyuyorum.
O rakamları
kaç ediyor?
Kaç ediyor?
E, Deva binde yedi, Saadet binde altı, Gelecek binde dört.
E siz ayırmadınız mı milleti demin?
Bir, bir, bir buçuk.
hayır, onların hepsini söyledi demin de ya.
Evet.
Neyse ben
Hepsini söyledi demin de.
kırk altı buçuk eder.
programı bitireyim. Siz iki araştırmacı rakamlarınızı bir karşılıklı
Evet, kafa kafaya verin.
Ben şöyle bir şey ifade etmek isterim.
konuşun.
Önemli bir bilgi.
Bitirmek zorundayım.
Son bir dakikanızı isteyeceğim.
Bir dakika değil, bir cümle istiyorum.
Tamam, bir cümle. iki bin ikide AK Parti bir trend yakaladı. iki bin on birde, iki bin on sekizde neden trendleri yakaladı?
O bu.
Liberal demokrasi söylemleriyle, ekonomiyle kazandı. AK Parti'nin bu politikalara geri dönmesi lazım.
Peki, teşekkürler. Dönsünler. Ne diyelim yani?
Evet.
<laughs> Bir şey demiyorum.
Ya liberal demokrasi dediğiniz güvenlik politikalarının bu kadar
Millet İttifakı'nın seçimi kazanacağı konusunda burada her türlü iddiaya varım yani.
nasıl?
Millet İttifakı'nın seçimi kazanacağı konusunda.
Bir programı bitirelim, siz iddiaya girersiniz hep beraber.
Evet. Sizi de dahil et.
Ben girmem, ben aman aman. Hepinize iyi geceler.